Bir akrabam yurt dışından bu oteeto marka güya 512 GB hafızaya sahip olan, tasarımıyla ise adeta bir iPad çakması olan bu ürünü satın almış. Ürünün yanında kılıfı, kalemi gibi şeyler de var elbette. Fakat her ne hikmetse doğru düzgün çalışmıyor bile. Daha öncesinde babamın benim tüm reddiyelerime rağmen Umre ziyareti dönüşünde dayanamayıp bir seyyar satıcıdan almış olduğu güya Samsung Note çakması bir cep telefonunda da benzer bir problem yaşamıştık. Yurt dışından ürün satın almak isteyenler lütfen bu konularda dikkatli olunuz. Ürünlerin kalitesinden anlayan birisine sorarak ve ürünün orijinal olduğuna emin olduğunuz ürünleri satın alın. Yine tabletpc falan satın alırken Samsung, Apple, Xiaomi, Honor, Huawei gibi markalardan şaşmanızı pek önermiyorum. Bunu neden söylediğimi ürünleri kullanırken daha iyi anlayacaksınız. Benzer içeriklerimden faydalanmak için kanalıma abone olmayı ve videonun daha çok kişiye ulaşıp bilinçlendirmesi için bir beğeni bırakmayı ihmal etmeyin lütfen. Allah'a emanet olun.